Herkese tekrardan merhabalar. Yine Hiper Zeka kanalında Fen'in en güzel hali Fen Ali ile birliktesiniz. Ne yapıyoruz? Geliştiriyorum testlerimizle başlıyoruz. Hadi hep birlikte kağıt kalem hazırsa geçelim. Ne diyor birinci sorumuzda? Gök cisimlerinin bu konumları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şunu bir sabitleyeyim önce. Şekilde güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda oldukları bir konum verilmiştir. Ay, dünya ve güneş arasında girdiğinde güneş tutulması. Şimdi bunu yazalım. Ay dolunay evresinde, ay yeni ay evresinde olacak biliyorsunuz. Güneş tutulması gerçekleşir. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Cevap da 2 ve 3 olmuş olur arkadaşlar. Evet. Şuradan da açalım. Geldim 2'ye. Yalnızca bu görsel incelenerek aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Görmüş olduğunuz üzere ay, dünya ve güneş arasında yer alıyor. Şekilde güneş, dünya ve ay arasında gerçekleşen bir gök olayı gösterilmiştir. Bu olay güneş tutulmasıdır. Ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Yılda birkaç kez gerçekleşebilen bir olaydır demiş. Güneş tutulması yılda birkaç kez gerçekleşmez. Nadiren gerçekleşirdi diye de ifade etmiştik daha öncesinde. Evet, şimdi geldim burada 3. soruya. Bu gök olayında dünya, güneş ve ayın konumu hangi seçenekte doğru verilmiştir? Güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olduğu anda aşağıdaki malzemeler gözlem yapılmıştır. Bak, bu yüksek ihtimalle filtreli bir teleskop. Çünkü filtresiz teleskoplarla güneşe bakılamaz. Hani o daha çok zarar verir hatta. Filtreli teleskoplarla yapılabilir güneş gözlemleri. Ama aynı zamanda bir de gözlük kullanılmış, filtreli bir gözlüğümüz var. Bu nedir? O zaman demek ki benim gözüm zarar görmesin diye bir gözlem yapıyorum ve bunları kullanıyorum. Gündüz bakıyorum demek ki ben bu olaya. Gündüz gözlemlenebilen olay neydi? Güneş tutulmasıydı. Güneş tutulmasında ay, dünya ve güneş arasında yer alıyordu. Bu da B şıkkında zaten verilmiş bana. Geldim dördüncü soruma. Güneş, dünya ve ay şekildeki gibi aynı doğrultuya geldiğinde gerçekleşen gök olayı ile ilgili hangileri söylenebilir? Arkadaşlarım, dünya, ay ve güneşin arasına girdiğinde ise burada ay tutulması gözlemleniyordu. Dolunay evresindeydik burada da. Gece yaşanan bölgelerden gözlemlenebilir. Doğru. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Doğru. Her ay bir defa gerçekleşmesi beklenir. Her dolunay evresinde ay tutulması ya da her yeni ay evresinde güneş tutulması gözlemlenemez. Bunu kim söyledi sizlere? Tabii ki kimse söylemedi. Çünkü sen doğrusunu biliyorsun. Celallenmeyelim. Bu yanlış. 3'ün olduğu şıkları bir atarsan cevabın zaten D kalıyor.
Onu da ben mi söyleyeyim sana yani?
Al kırdım kırdım.
Anam bu yıkılacak mı, kırılacak mı, bir şey olacak mı? Masa yerinden oynayıp duruyor ya. Şunu indirelim.
İşte aşağı.
Hı. Ne var burada? Kablolar, mablolar.
Bak kendim buraya çarptım.
Evet, buradan arkadaşlar size bu videoları ulaştıran, bunların düzenlenmesini, derlenmesini yapan, bizim kahrımızı çeken bir abiniz var. Bir beyefendi kendisi, Kıvanç Bey. Buradan ona bol bol selamlar gönderiyorum. Kendisi bize bu huzurlu çalışma ortamını sağladı. Ona teşekkür ediyoruz. Minnetlerimizi sunuyoruz.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Neyse, yeter bu kadar selam. Devam edelim. 5. Buna göre yapılan yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Öğretmen öğrencilerinden aşağıdaki malzemeleri kullanarak ay tutulmasını modellemelerini istemiş diyor. Ayaklı mumluk vermiş bana. Sağ ol hocam. Allah razı olsun. Mum nedir? Işık kaynağıdır. Işık kaynağı ise o zaman güneştir bu. Strafor toplarda biri dünya biri ayı temsil etsin reis. Ne diyor? Bahar diyor. Mumu 3 topuna. Mum 3 topuna. Mum burada. Güneş burada. K topunu 2. L topunu 1 numaralı bölüme yerleştirmiştir. Hacı bu L ve K topları birbiriyle aynı büyüklükte ama ya. İsmail mumu 1, L topunu 2, K'yi de 3'e mi koymuş? İsmail. Buna göre yapılan ne diyor? İsmail'in modeli doğru ise K, I, L dünyadır demiş. Şimdi ay tutulmasını modellemesini istediği için ay tutulmasında ne olacak? Güneş olacak, dünya olacak, ay olacak. İsmail'in modeli doğruysa, İsmail'in modeli, İsmail'in modeli doğruysa burada L dünyayı temsil eder, K ayı temsil eder. Şayet Bahar'ınki doğruysa K dünyayı yok. K dünyayı, L ise ayı temsil eder. K ay, L dünya demiş. Buna uymadı. Gitti. Bahar'ın modeli yanlışsa K dünya L aydır. Bahar'ın modeli yanlışsa K dünya L aydır. Bahar'ın modeli doğru olmuş olur o zaman. İsmail'in modeli yanlışsa K ay L dünyadır. Aynen doğru. Bunun tam tersi yerini değiştirin demiş. Yani güzel soru. Eyvallah da burada niye böyle bir şey yapmışız yani? İsmail'in modeli doğruysa mumu 1'e koyduk.
K ay. L dünya. Ana vermişiz de cevabı zaten. İsmail'in modeli doğruysa K'ye ay yazmışız ya çocuklar. Aman Ali Hoca ya. Sen de yaşlandın iyice. Geç soruyu. Evet, geldik soru 6'ya. Bu olayla ilgili hangileri doğrudur? Bir tutulma olayı aşağıdaki gibi toplara temsil edilerek gösterilmiştir. Büyük top güneşi. Dur. Büyük top güneşi, küçük top, pardon, ortanca top dünyayı, küçük ise ayı temsil eder. Ne diyor? K, L'nin doğal uydusu olabilir. Ay dünyanın doğal uydusu değil mi? Tabii ki doğal uydusu. 2. M bir yıldızsa bu olay ay tutulması olabilir. Bakın yıldızsa dedi güneşse yani. Güneş bir yıldız değil mi? Yıldız. Güneşle ayın arasında dünya girdiğinde hangi olay gözlemlenir? Ay tutulması. L üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegendir. Dünya zaten, cevap da Denizli. Geldik 7'ye. Bu modellerle ilgili hangi yorumlardan hangisi doğrudur? Deniz ve Serkan fon kartonu ve gök cisimlerinin resimleriyle ay tutulması modelleri hazırlayıp ayın hangi yerde olduğunu göstermişlerdir. Deniz'in modeli doğru. Bunun Serkan'ınki yanlış. Serkan'ın modelinde güneş tutulması modellenir. Ay, dünya ve güneş arasında çünkü. Ay tutulmasında dünya, güneş ve ay arasındadır. Ama Deniz'in modelinde ayın bulunduğu evre yanlış. Burada dolunay olacak. Bura yeni ay olacak. Tamam mı? Ona göre çözeceğiz soruyu şimdi. Bakalım. Deniz ve Serkan gök cisimlerinin konumuna göre ayın evrelerini yanlış göstermiştir. Doğru. İkisi de yanlış o konuda bak. Bu da yanlış, bu da yanlış. O zaman cevap da A çıktı. Soru 8. Günlükteki gök olayı ile ilgili hangisi doğrudur? Bir öğretmen günlüğündeki 11 Ağustos 99 tarihine ait notlardan bir bölümünü sınıfta öğrenciden okumuştur. Aylarca beklemiştim. Hayal bile edemiyordum. Tamamen karanlıkta mı kalacaktık? Ne kadar sürecekti? Annemlerle tepeye çıktık. Annem çantasından çıkardığı gözlükleri takmamızı söyledi ve o an geldi. İnsanlar sevinç çığlıklar atarak izliyordu. Evreka! Evreka! O kadar değil. Gündüz vakti yıldızlar çıkmıştı. Ya ne diyor? Ayın gölgesi gelmişti. Karanlık olmuştu. Yıldız karanlıkta görünür değil mi? Yıldız karanlıkta görünür. Burada nerede olacak? Gündüz vakti yıldız karanlık. O zaman demek ki dünyanın üstüne gölge düşmüş. Ha, ayın gölgesi düşmüş. O zaman güneş tutulması olmuş. Ay dünyanın gölgesinde kalmıştır. Yanlış. Dünya ayın gölgesinde kalmıştır. Dünya ay ve güneşin arasına girmiştir. Ay dünya ve güneşin arasına girmiştir. Ay dolunay evresindedir. Ay yeni ay evresindedir. Gündüz vakti belli bölgelerden gözlenmiştir. Doğrudur. Cevap hemen geçtim. 4. Bu gök olayı ile ilgili aşağıdaki ifadeden hangisi yanlıştır? Güneş tutulması sırasında rol alan gök cisimlerinin konumları verilmiştir. Tamam. Şurası yeni ay evresiydi arkadaşlar. Unutmayalım bunu da. Gündüz vakti gözlemlenebilir güneş tutulması. Her ay en az bir kez gerçekleşir demiş. Arkadaşlar güneş tutulması sürekli gerçekleşmez. Soru 2. Bu ifadelerden hangileri ay ve güneş tutulması için ortaktır demiş arkadaşlar. Şimdi ne diyor burada? Dünya, güneş ve ay aynı doğrultuda iken gerçekleşir.
Doğru. Her ikisi için de ortak. Ayın gölgesi dünya üzerinde belli bir bölgeye düşer. Bu güneş tutulması için geçerli. Dünya aya göre güneşe daha yakındır. Bu da ay tutulması için geçerli. Cevap yalnızca 1 oluyor. Ortak olarak karşımıza çıkan arkadaşlar. Evet. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Şekilde dünya ve ayın güneş etrafındaki yörünge çizgileri ve belirli bir alanda olabilecekleri konumlar verilmiştir. 4 numara şu güneş. Doğru mu? Şu güneş, şu dünya, şu da ay. Ayın konumu bu da. Şimdi 3 numaralı konuma geldiğinde ay güneş tutulması. Yeni ay evresi. 1 numaralı konuma geldiğinde ay tutulması, dolunay evresi. Ay 1 numaralı konuma geldi, ay tutulması gerçekleşebilir. Doğru. Doğru zaten. Ben direkt doğruyu arıyordum. Doğruyu buldum zaten. Geldim 4'e. Bu grafiklerle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Şekilde ay ve güneş tutulmasının dünya üzerinde gözlemlenebildiği ve gözlemlenemediği alanların oranları grafiklerle gösterilmiştir diyor. Gözlemlenilmeyen alan, gözlemlenen alan. Şimdi birinci grafikte gözlemlenebilen alan az olduğu için biliyorsunuz güneş tutulması dar alanda gözlemlenir demiştik. Ama ay tutulması büyük alanda gözlemlenir demiştik. Birinci grafikte oranlar güneş tutulması sırasındaki verilere dikkat alınarak hazırlanmıştır. Doğru. İkinci grafiğin çiziminde dikkat alınan gök olayı ay ve dolunay, ay dolunay evresindedir. Doğru. Ay tutulması dolunay evresinde oluyordu. Grafiklerin çiziminde dikkat alınan tüm gök olaylarında ay dünyanın gölge konisine girmiştir. Yanlış. İkinci grafikte ay dünyanın gölgesine giriyor. Birinci grafikte dünya ayın gölgesine giriyor. Cevap da o yüzden 1 ve 2 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Geldim 5'e. Sadece bu etkinlik düzeni incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Dünya, güneş ve ay sırasında gerçekleşen bir gök olayı aşağıdaki düzenekle temsil edilmiştir. Görmüş olduğunuz üzere ayın arasına dünya girmiş değil mi? Ay ve güneş arasına dünya girmiş. Bu olay nedir? Ay tutulmasıdır. Ay tutulması olayında ay dolunay evresindedir arkadaşlar. Ve bu olay gece gözlemlenir. Gözlüğe ihtiyaç yoktur. Uzun süreli gözlemlenir falan filan. Tutulma olayı birkaç saat sürebilir. Uzun süreli. Ay dünyanın gölge konisinde kalır. Doğru. Şöyle görmüş olduğunuz gölge konisi dünyanın gölge konisi. Temsil edilen gök olayı ay tutulmasıdır. Bu gök olayı gece yaşanan yerlerden gözlemlenebilir demiş. Ve bu gök olayı gece yaşanan bölgelerden gözlemlenebilir.
Hepsi doğru. Allah Allah, neyi yanlış yaptık? Tutulma olayı birkaç saat sürebilir. Acaba şimdi incelendiğinde. Bak. Bak buldum. Buldum, cevabını alması lazım. Şimdi bak nerede hata yaptık? Diyor ya sadece bu etkinlik düzeni incelendiğinde. Diyor ki adam sana ay tutulmasının özelliklerini biliyorsun. Ben biliyorum, eyvallah, tamam, eyvallah, güzel. Zekisin sen, mükemmelsin. Ama sen sadece bunu inceleyerek bir yorum yap. Bakalım ne yorum yapacaksın diyor. Sen buradan kaç saat olup olacağını gözlemleyebilir misin? Sana ben dakika saat gösteren bir tane bir örnek vermiş miyim? Vermemişim değil mi? O yüzden cevap A'dır arkadaşlar burada. Evet, A'dır. Kesinlikle A'dır. Geldim soru 6'ya. Buna göre kanlı ay tutulması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Ay dünyadan daha küçük ve yüzeyi tozla kaplı bir gök cismidir. Kendi ışığı olmasa güneşten aldığı ışığı yansıtır. Dünyanın etrafındaki turunu yaklaşık 27,3 günde tamamlar. Dünya ile birlikte güneş etrafında dolanır. Bu hareketleri sırasında önemli bazı gök olayları gerçekleşir. Bu olaylardan biri de kanlı ay tutulmasıdır demiş. Burada arkadaşlarım zaten sana ne yapmış? Ay tutulması, yani kanlı ay tutulmasıyla alakalı bir kesit vermiş. Ayın işte ne kadar sürede döndüğünü sana ifade etmiş vesaire vesaire değil mi? Yani burada tutulma olaylarından falan sana bahsediyor. Ay yeni ay evresinde gözlenir demiş. Şimdi burada bana hangi evrede olduğuyla alakalı bir ipucu vermemiş. Ben bunu bulamam. Ay dünya ile güneş arasına girer. Güneş tutulması olayında bu olay oluyor. Pardon, ay tutulmasında bu olay oluyor. Ama burada B'de verdi güneş tutulması örneği. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Yine güneş tutulması örneği. Güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda bulunur. Tutulma dediğin olay zaten aynı doğrultuda olursa gerçekleşir. Yoksa gerçekleşemez demiştik arkadaşlar. Bu bilgilere göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? NASA'nın Ağustos 2012 tarihinden bu yana Mars'ta veri toplayan keşif aracı Curiosity Mars'ta yaşanan güneş tutulmasını görüntülemeyi başardı. Bu olay Mars'ın iki uydusundan biri olan Phobos'un Güneş ile Mars arasına girmesiyle meydana geldi diye de ifade etmiş bizlere. Uydusu olan diğer gezegenlerde de tutulma olayı görülebilir. Tabii ki görülebilir. Hani bu bir gölge olayı neticede. Opak cisim olsun. Opak cisim olduğunda tutulma olayı mutlaka gözlemlenir. Mars'ın belli bir bölgesi Phobos'un gölgesinde kalmıştır. Phobos'un gölgesinde kalmıştır. Doğru. Mars'ın diğer uydusu da güneş tutulmasına neden olabilir. Tabii ki olabilir bu da. Zaten şurada da uydu işte güneş arasına girdi falan filan diyor ya. Mars'ın biliyorsunuz iki uydusu var. Diğer uydu da bu olaya sebep olabilir. Ay tutulmasının düzenli olarak gerçekleşmemesinin nedeni hangisidir? Ay tutulması sırasında Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultudayken Dünya, Güneş ile Ay'ın arasındadır. Ay bu durumda Dünya'nın gölge konisinden geçer. Ay Dünya etrafında bir tam turunu yaklaşık bir ayda tamamlar. Ancak ay tutulması her ay gerçekleşmez. Çünkü sürekli aynı doğrultuda bunlar yer almazlar. Konunun başında da söylemiştim böyle aşağı yukarı falan.
Ay, dünya ve güneşin her ay aynı doğrultuda olmaması da bu olayın sebebidir diyoruz. Geldik 9'a, bu verilenlere göre çıkarımlarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Dünya güneş etrafında bir tam turunu yaklaşık 365 güne tamamlar. Bu şekilde bu dolanım hareketi sırasında gerçekleşen bir gök olayı verilmiştir diyor. Bakın bu olay neticesinde arkadaşlarım güneş tutulması gerçekleşir. Dünya iki konumuna geldiğinde güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olabilir. Olabilir. Yani burada aynı doğrultuya yine girebilirler. Ay tutulması dünya 1 ve 3 konumundayken de gerçekleşebilir. Doğru, dünya 1 ve 3 konumundayken yine bunlar da aynı doğrultuya ne yapabilirler? Gelebilirler arkadaşlar. Gerçekleşir. Yalnızca şu dünya değil mi? Dünya. Şurası 1, 2, 3, 4. Ayın burası biliyorsunuz yörüngesi. Şuralarda ayın yörüngelerinde buralarda tutulmalar varken buradayken güneş, buradayken ay tutulması. Şuralarda arkadaşlarım üçü aynı hizaya gelmiyor. Çünkü şurada da güneş var, tamam mı? Aynı hizaya geldiği yerlerde tutulmalar var. Ama buralar hizanın dışında. Tamam. Onu karıştırmıyorsun bununla. Şekilde ay yeni ay evresindeyken güneş tutulması gerçekleşmiştir. Güneş tutulması yeni ay evresinde olur demiştik zaten. Geldik uyguluyorum testlerimize. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Ayın dünyanın etrafındaki dolanma hareketi sırasında güneşe olan uzaklığı zamanla değişir. Grafikte ayın bir aylık dönem içerisinde güneşe olan uzaklığının değişimi verilmiştir diyor. Şimdi güneşe olan uzaklığı bakın ne olmuş? En fazla olmuş. En fazla olduğunda ay buradadır. Yani burası bir konumudur. Ay tutulması olabilir. Dolunay evresidir. Ay tutulması. 2 numaralı konumlar 2 şurası olabilir. 4 burası olabilir. Ama 3 en yakın konumu. Mesafe, uzaklık en az. Burada ne olur? Yeni ay evresindedir. Burada güneş tutulması gözlemlenebilir. 3. haftada şimdi birinci hafta şurası 2, şurası 3, şurası 4. Dolunay evresi gerçekleşmiştir diyor. Yanlış. 3. haftada yeni ay evresi var yazmıştık. Değil mi? Burada. Ayın dünyanın gölgesine girmesi birinci haftada gerçekleşir. Dünyanın bakın gölge konisinde kalıyor ay. Evet, doğrudur. Soru 2. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? 11 Ağustos 99 tarihinde gerçekleşen tam güneş tutulması ülkemizde de bazı şehirlerden gözlenmiştir. Tam güneş tutulmasının ülkemizdeki gözlem hattı ve bu hat üzerindeki bazı şehirlerde tutulmanın başlangıcı ve bitiş saatleri verilmiş diyor. İşte tutulma nerede başlamış? Kastamonu'da başlamış. Diyarbakır'da, şurada Şırnak'ta sona ermiş.
23-40 arası, yani 17 dakikalık bir mesafe var. Ama bakın şuradan özellikle canım Kırşehir'im. Buradan Kırşehirlere bol bol selam. Ben Kırşehirliyim arkadaşlar. Evet. Bakın buradan Kırşehir'deki ne yapamaz? Bu adam göremez bunu yani. Çünkü hat üzerinde değil. Bakalım ay bu tutulma sırasında yeni ay evresinde. Güneş tutulması da ay yeni ay evresindedir. Doğru. Ayın gölgesi şehirlere farklı zamanlarda düşmüştür. Doğru. Şuradan görmüş olduğunuz üzere de zaten bu çıkıyor. Tutulma esnasında ay güneşe dünyadan daha yakındır. Doğru. Güneş tutulmasında ay, güneş, dünyadır arkadaşlar. Doğru. Tutulma sadece haritada bulunan şehirlerden gözlenmiştir. Bakın şu civardan da gözlenir. Ya da işte efendim söyleyeyim şuralardan da belki gözlemlenebilir. Ama Türkiye'nin tamamında ne yapılamaz? Gözlemlenemez. Tamam mı? Şu hatta dikkat edeceksiniz. Yani hattın yakınları gözleyebiliyor. Hattın üstü zaten görüyor da hattın yakını da görebiliyor birazcık. Ama uzaklaştıkça da bir görüntü azalıyor diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Cevap burada Denizli oluyor, yanlış cevap. Bu bilgilere göre hangileri doğrudur? Ay dünya etrafındaki dolanımını yaklaşık bir ayda tamamlar. Bu dolanım hareketi esnasında ayın aydınlık kısmı dünyadan farklı şekillerde gözlenir. Buna ayın evreleri denir. Bir ay boyunca gökyüzünde gözlenen 8 farklı ay evresinin görüntüsü verilmiştir. Şu yeni ay güneş tutulması, şu dolunay ay tutulması. Güneş tutulması ikinci evrede gerçekleşir demiş. Yanlış. Dördüncü evrede ay dünyanın gölgesinde kalabilir. Dördüncü evrede ay dünyaya gölge düşürebilir arkadaşlar. Gölge düşürebilir. Pardon, dolunay evresi doğru. Dünyanın ay tutulması olacak orada, doğru. Dünya, güneş ve ay 8. evrede aynı doğrultuda olabilir. Zaten demiştim, şurada işaretledik biz bunu da. Cevap da Ceyhan oldu. Geldim dördüncü soruma. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Ne diyor? Tam tutulma güneşin ay tarafından tamamen kapatılmasıyla oluşur. Parçalı tutulma ayın güneşi kısmen örtmesi sonucu oluşur. Tam tutulma öncesi ve sonrasında görülür. Halkalı tutulma ayın güneş yuvarlağını tam kapatamaması sonucu oluşur. Güneş bir halka gibi gözlemlenir falan demiş. Tüm güneş tutulması çeşitleri ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Güneş tutulması diyorsan yeni ay evresinde olacak zaten mutlaka. Başka evrede gözlemleyemezsin bunu. Parçalı ve halkalı tutulma gecenin yaşandığı yerden gözlenir demiş. Arkadaşlar güneş tutulması gündüz gözlenirdi. 2'nin olduğu şıkları eledim. Tam güneş tutulmalarında ay, güneş, dünya aynı doğrultudadır. Zaten tutulmalarda aynı doğrultuda olmak bir şarttır arkadaşlar. Geldim diğer uyguluyorum testimin birinci sorusuna. Bu etkinlikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir demiş arkadaşlar. Şimdi etkinliğe baktığımız zaman öğretmen güneş ve ay tutulmalarını modellemek için aşağıdaki etkinliği hazırlıyor. Bahçeye 3 tane dikdörtgen çiziyor ve öğrencilerine görevler veriyor. Ozan el fenerini alarak güneşi temsil edecek. Zeynep dünyayı, Beril dünyanın uydusu olan ayı temsil edecek. Güneş ve ay tutulması için ayrı ayrı olmak üzere dikdörtgen alanlara geçeceksiniz. Şimdi güneş ya burada olacak ya burada olacak. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım hatta. Şöyle bir güneş tutulması modeli yapalım, bir ay tutulması modeli yapalım. Tamam mı? Şimdi şöyle yapayım. Şu güneş tutulması, tamam mı? Güneş tutulmasına eğer güneş 3'te olursa ay 2'de olacak. Şurası güneş, ay, şurada dünya olacak, tamam mı? Dünya. Ya da güneş 1'de olursa, güneş 1'de olursa, bir güneş olursa 2 ay olacak. 3'te dünya olacak. Ay tutulmasına bakalım. Eğer ay tutulması yaşanacaksa, güneş de 1'de ise, bir güneşse 2 dünya olacak. Şöyle 2 dünya olacak. 3 de ay olacak arkadaşlar. Eğer güneş 3 numarada olursa 2 yine dünya olacak. 1 de ay olacak. Ne diyor burada? İşte şimdi çözümlemelerini, çözümlerini yaptık. Bakalım. Zeynep 2 numaralı alanda olursa, Zeynep neydi? Dünyaydı. Zeynep 2 numaralı alanda olursa ay tutulması olacak. Güneş tutulması demiş gitti. Ozan her iki tutulmada da 1 veya 3 numaralı dikdörtgen bölge olmalıdır. Ozan neydi? Ozan güneşti değil mi? Güneş ya 1'de ya 3'te oluyor arkadaşlar. O zaman tek doğru Bursa. Geldim soru 2'ye. Bu konuşmalarla ilgili hangileri doğrudur? Hayvanat bahçesini ziyaret eden öğrenciler gorillerin olduğu bölüme geldiklerinde bir gorilin ağacın gölgesinde yattığını görüyorlar. Bu durumla ilgili Celil ve Sude arasında aşağıdaki konuşma gerçekleşiyor. Celil demiş ki, Celilişko, bu olay güneş tutulmasına benzetilebilir. Bu durumda ağaç, dünya, goril, ay olur. Doğru. Yok bir dakika lan. Celilişko deyince kafam gitti. Soğuk kahve. Şimdi bu olayda güneş tutulması benzetilebilir. Güneş tutulmasında ne oluyordu? Dünyanın üzerine ayın gölgesi düşüyordu. Yani gorilin gölgesinin ağaca düşmesi lazım ama burada tam tersi. Celil yanlış konuşmuş. Celilişko. Hallişko ona kızacak. Sude demiş ki ay tutulması da benzetebiliriz. Bu durumda ağacın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Doğru. Sude'nin ikisi doğrudur arkadaşlar. Celil'i güneş tutulması benzetmesi yanlıştır. Doğru. Sude ifadesi ağacın gölgesini ayın gölgesine benzetmelidir. Sude zaten doğru benzetmiş ki bu kızcağızı sen niye şey yapıyorsun?
Sude'nin benzetmesinde goril ayın dolunay evresini temsil eder. Doğru. Cevap da 1 ve 3 oldu. Geldim 3'e. Buna göre K ve L tutulmaları ile ilgili basketbol topu, tenis topu ve misket ile yapılan modellemelerden hangisi doğrudur demiş. Dünya üzerinde güneş ve ay tutulmasının gözlemlenebildiği alanların büyüklüğü ve gözlem süreleri farklıdır. Tutulma gözlem alanı büyük. O zaman bu ay tutulması. Zaten süre de büyük. Yine ay tutulması. Tutulma gözlem alanı küçük, süre de küçük. Bu da güneş tutulması. Bakalım buna göre K ve L tutulmaları ile ilgili basketbol topu, tenis topu ve misketle yapılan modellemelerden hangileri doğrudur demiş. K'de ne olacak? Ay tutulmasında dünya güneşle ay arasında kalacak. O zaman tenis topu büyük topla küçük top bilye arasında kalmalı. Şimdi K'nin tutulması C'de doğru mu? Doğru. B'de doğru mu? Doğru. Şu A yanlış, D yanlış. Güneş tutulmasındaysa misket, tenis topu ve basketbol topu arasında kalacak. O zaman burada da L doğru. Bakın arkadaşlar. Şurada B şıkkı cevabımız diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Öğrenci bu gözlemini yorumlarken aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Aşağıdaki tabloda bir öğrencinin yaptığı gözlemlere ait veriler verilmiştir. Gözlem yapılan durum 8.30'da başlamış, 9'a kadar. Güneş yavaşça kararmaya başladı. Gökyüzü gündüz olmasına rağmen hafif karardı. O zaman bu güneş tutulmasıdır. Güneş tutulmasında güneş, ay ve dünya vardır. Ay yeni ay evresindedir. Güneş tamamen görünmez hale geldi. Hava birkaç dakika tamamen karardı. Sonra yeniden görünmeye başladı. Bu bir ay tutulması demiş gitti. Bu bir ay tutulması gitti. Bu bir güneş tutulmasıdır çünkü gökyüzünde kısa sürede bir ışık kayması yaşanmıştır. Yanlış. Bu bir güneş tutulmasıdır çünkü gözlem gündüz yapılmıştır ve güneş bir süre görünmemiştir. Cevap daha doğrudur diyoruz. Geldim soru 5'e. Grafiğe göre hangi hafta veya haftalarda ay tutulması yaşanabilir? Ayın dünyadan gözlemlenebilen yüzey alanı büyüklüğüne göre grafik verilmiştir. Dünyadan bakan bir kişi, bak şunu gene çizeceğim ben. Şu dünya ya. Şu dünya. Şurası 3 numaralı konum. Şurası 1 olsun. Şurası 2 olsun. Şurada 4 olsun. Yani saçma sapan bir şey yaptık. Şimdi burası yeni ay. Şurada da güneş var diyelim. Tamam mı? Güneş de şurada. Güneş de şurada. Arkadaşlar burada ayın hiçbir yüzünü göremezsin. Görünen yüzey sıfırdır. Tamam mı? Sıfır. Burada maksimum değerdir. Şurada da işte birbirine eşittir. Tamam mı? Yarısı görünür, yarısı görünmez. Bakıyorsun şurası ayın dünyadan gözlenebilen yüzey alanı büyüklüğü sıfırsa burası yeni ay evresidir. Dünyadan bakınca yüzeyin en büyük olan yerler dolunay evresi. Burada o zaman ne olacak? Ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşeceğine göre 3 ve 9. haftalar arasında olması gerekir bu iş.
Son soru. Görseldeki olayla ilgili hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlarım görmüş olduğunuz üzere ay bir nifak tohumu ekmiş. Dünya ile güneşin arasını karıştırmış. Burada ne olur? Buradaki olay güneş tutulması olur arkadaşlar. Güneş tutulmasında da ay yeni ay evresindedir. Ay sürekli bunu söyledim artık. Dünyanın S noktasında bulunan biri bu olayı gözlemleyemez. Doğru. Çünkü güneş tutulması dar bir alanda gözlemlenir. Yani tutulmanın olduğu bölgede. R noktasında bulunan biri gün boyunca bu olayı gözlemleyebilir. Gün boyunca değil. Güneş tutulması kısa süreli gerçekleşebilir arkadaşlar. O yüzden 2 yanlış. 2'nin olduğunu eledim. Ayın gölgesi dünyanın bir bölümünde oluşur. Doğru cevap 1 ve 3'tür diyoruz. Ve baktım kuvvetin etkisinde hareket ünitesi gelmiş bile. O zaman ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte yeni ünitede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kulaklarınıza da mukayyet olun.